Norveç'te temaslarını sürdüren Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa, Kadın Kolları Başkanı Zumretay Erkin ve Norveç Uygur Derneği Başkanı Adilcan Abdurehim 5 Mayıs'ta eski Norveç Dışişleri Bakanı ile görüştü. Görüşmede Norveç Parlamentosu'nun Uygur soykırımını durdurmak için neler yapabileceği konusunda fikir alışverişinde bulunulduğu bildirildi. Kanadalı güneş enerjisi şirketi Doğu Türkistan'da zorla çalıştırma yapmakla suçlandı ve şirket yetkilileri durumu araştırma sözü verdi. Great Times Network'ün 4 Mayıs 2022 tarihli haberine göre merkezi Ontario'nun Gelf şehrinde bulunan Kanadalı güneş enerjisi şirketi China Energy Holdings'le ortaklık kurmuş olup şirketin Doğu Türkistan'daki fabrikasında çok sayıda Uygur'un köle işçi olarak zorla çalıştırılmakta olduğu iddia edildi. Kanada'nın Solar Yatırımcı İlişkileri Direktörü şirketin bağımsız bir soruşturma yürüteceğini söyledi. Gazetecileri Koruma Komitesi tarafından yayınlanan yeni rapora göre 1 Aralık 2021 yılı itibariyle dünya genelinde 22'si Doğu Türkistan uyruklu Uygur gazeteci olmak üzere toplam 293 gazetecinin hapse atıldığı rakamlar Uygur gazetecilerin Çin'de tutuklanan gazetecilerin %44'ünü, dünya çapında tutuklanan gazeteci sayısının ise %7,5'unu oluşturduğunu gözler önüne serdi. Çin'in Hunan eyaletinin merkezi Changsha şehrinde 29 Nisan'da çöken 6 katlı binada hayatını kaybedenlerin sayısı 26'ya çıktı. Dün gece saatlerinde binanın enkazından 132 saat sonra bir kişi kurtarılmıştı. Kurtarılan kadın enkazdan sağ çıkarılan 10. kişi olmuştu. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, anayasada değişikliklerle ilaveler için 5 Haziran'da ülke genelinde referandum düzenleneceğini duyurdu. Kısa bir süre önce ülkede geniş çaplı siyasi modernleşmeye yönelik reform paketini açıkladığını anımsatan Tokayev, bu zaman zarfında söz konusu reform paketindeki inisiyatiflerin kamuoyunda destek gördüğünü belirtti. Myanmar'daki askeri yönetim darbeyle devrilen iktidar partisi Ulusal Demokrasi Birliği hükümeti tarafından onaylanan Çin destekli 26 güneş enerjisi projesini iptal etti ve ihale kurallarını ihlal ettiğini öne sürdüğü şirketleri kara listeye aldı. Çin'in başkenti Pekin'de omikron varyantı taşıyan COVID-19 vakalarının yol açtığı salgın nedeniyle önlemler sıkılaştırıldı. Vakaların yoğun olduğu Chaoyang ilçesinde 63 otobüs durağı kapatıldı, 48 durağın güzergahı değiştirildi. Ayrıca 14 metro hattında 60 istasyon kapatıldı. Anaokulları ile ilk ve orta dereceli okullarda 5-11 Mayıs arasında derslere çevrim içi devam edecek. Nüfusu 21 milyonu aşan metropolde Şangay'dakine benzer bir kapanmayı gerektirecek yayılma ihtimali kaygı yaratıyor.